Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Alize Puffy'lerle battaniye öreceğiz. Bunlar böyle çok tatlı, pufuduk, yumuşak ipler. Battaniye örmek için çok güzel bence bir seçim bu ipler. Bunlarla genelde bebek battaniyeleri örüyorlar ama ben kendime bir battaniye örmeyi seçtim. Bu ipler böyle ilmek ilmek satılıyor. Yani ipler kendiliğinden ilmekli, o yüzden elle örülüyor. Örmesi çok basit, çok kolay, gayet rahat bir şekilde örebileceğiniz bir ip. Böyle ilmek ilmek. Bunların böyle daha tatlı renkleri de var ama ben daha böyle genç işi olsun kendime öreceğim için böyle grili, siyahlı, beyazlı bir renk seçtim. Siz istediğiniz rengi seçebilirsiniz. Öncelikle kendinize bir ilmek belirlemeniz gerekiyor. Ben 60 ilmek belirledim. Gayet bir yetişkine göre rahat bir en oluyor. Bu 60 ilmeği belirledikten sonra İpin öreceğiniz ucunu diğer tarafa doğru çekiyorsunuz ve bir ilmeği diğerinin içinden geçirerek sırayla bu şekilde devam ediyorsunuz. Bu iplerin böyle 5 toplu satılan halleri de var. Ondan da alabilirsiniz ama tek top alınca daha hesaplı oluyor. Ben 10 topla ördüm kendi battaniyemi. Siz de kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde bir ilmeği diğerinin içinden geçirerek devam ediyorsunuz. Gayet basit, rahat ve hızlı bir şekilde yapabilirsiniz bu işlemi. Videoya ilk başladığımda ben de biraz yavaş örüyordum. Böyle ilk başlarda öyle oluyor. İlk defa tek başıma örüyordum çünkü. Sonradan hızlanıyorsunuz. Ben ondan sonra günde 3-4 top örmeye başladım. Zaten boş vaktiniz varsa hızlıca örebilirsiniz. Ben 2,5-3 günde falan bitirdim. Bebekler için çok tatlı oluyor bu battaniye. 6 top, 5 top falan yetiyor. Tabii ayarladığınız enine göre de değişir o. Ama çocuklarınız için sizden çok güzel bir hatıra olarak saklayabilirsiniz bebek battaniyesini. Ayrıca bebekler için çok tatlı renkleri de var. Böyle mavili, beyazlı, ebruli. Tek renkler de var. Onlar da çok güzel oluyor. Onları da tercih edebilirsiniz isterseniz. Zaten internette bir sürü çeşidi var. Ulaşabilirsiniz onlara.
Bu şekilde bir sıra bittikten sonra ördüğünüz kısmın üstüne örmediğiniz ipi getirerek aynı şekilde örmeye devam ediyorsunuz. Bu şekilde zaten birleşe birleşe uzuyor. Ters örerseniz zaten korkmayın, hemen belli oluyor ters örüp örmediğiniz. Bir sırayı hemen şey yaparsınız, sökersiniz geri. Ben ilk başta ters örmüştüm çünkü. O yüzden hemen söktüm, geri ters taraftan devam ettim. Bu şekilde hiçbir zorluğu yok. Gayet basit, rahatça örebileceğiniz bir örgü. Ya ben ördüysem hepiniz örersiniz diye düşünüyorum. Arada bir yaptıktan sonra da böyle uçlarını çekerseniz daha sıkı olur. Hem ilmek kaçırmamış olursunuz. Bazen gevşeyip ilmek kaçabiliyor. O da geri sökmek zorunda kalıyorsunuz. Bunu yaparken de sökmek örmekten daha zor bence. O yüzden hiç sökmek gibi bir durumla karşılaşmayıp dikkatlice yaparsanız hızlıca bitirirsiniz. Şimdi bir top bitince ucunu nasıl bağladığımızı göstereceğim. Bazen topların uçlarındaki ilmekler kesik olabiliyor. Onları şey yapmayın, geçirmeyin ipten. Onu direkt bağlarsınız. Çünkü kötü durabilir dışında. Onu diğer iple bağlayıp fazlalığı yine kesersiniz. Şimdi diğer ipi açacağız ve onun kalan ucuyla bunun başlangıç ucunu bağlayarak birleştirmiş olacağız.
Bu şekilde geçirdikten sonra o iki ucu birbirine bağlayarak iki topu birbirine bağlamış oluyoruz. Bu şekilde normal bir şekilde bağlıyoruz. Hiçbir numarası yok. Eğer iki kez bağlarsanız açılma durumu hiç olmaz. Öyle bir şeyle karşı karşıya kalmazsınız. Rahat bir şekilde örmeye devam edersiniz. Arada bir ördükten sonra da böyle arkasını çevirip bakarsanız ilmek kaçmış mı kaçmamış mı diye daha çok geçmeden fark etmiş olursunuz. Düzgün bir şekilde bitirmiş olursunuz battaniyenizi. Ben yine emin olamayıp düğümü sıkılaştırmak için geri dönmüşüm. Siz de böyle geri dönebilirsiniz ara ara, emin olmak isterseniz. Bu battaniyenin 5. topu bittikten sonraki hali. 5 top bitince bu kadar oluyor boyu. Yani böyle dizlerinizi örtecek seviyede oluyor. Bebek battaniyeleri için 5 top yeterli olabilir. Özellikle enini ilmeğini kısa tutacaksınız. 50 ilmekle falan yapacaksanız. Ben tabii yetişkinler için düşündüğüm için 60 ilmekle 10 top yaptım. Böyle dışı da çok güzel duruyor. Kırçıllı kırçıllı. Bebekler için dediğim gibi 5 top ya da 6 top da olabilir. Tabii ilmeğine göre de değişir. Yeterli oluyor. Yine aynı şekilde toplar bitince uçlarını bağlayarak devam ediyoruz. Hiçbir değişiklik yok. Bu şekilde 10. topumu da bitirmiş bulunuyorum.
Şimdi en son yerinde nasıl tamamladığımızı göstereceğim. Sonu böyle tabii ki ilmek ilmek kalmayacak. Bir tek farklılık burada var. O da çok basit. Hemen direkt yapılabilecek bir şey kolaylıkla. Böyle ucunda biraz kalıyor. Bir 7-8 ilmek falan. Onlar da eğer başka bir battaniyeye eklemek isterseniz, değerlendirmek isterseniz aynı şekilde başka bir battaniye öreceksiniz, değerlendirebilirsiniz ama 7-8 ilmek artabiliyor öyle. Gayet uzun ve büyük bir battaniye oldu. Şimdi ucunu birbirinden nasıl geçireceğimizi göstereceğim. Birini diğerinin içinden bu şekilde geçirerek son sıraya doğru gidiyorsunuz. Saç örgüsü gibi bir şekil alıyor son kısmı. Bunu da bu şekilde sona kadar tamamladıktan sonra battaniyenizi tamamlamış olacaksınız. Topları birbirine bağlarken o arkadaki çıkıntı gibi duran yerleri isterseniz kesebilirsiniz. Estetik açısından hani güzel durmuyor diyorsanız. Ben kesmedim sonuçta hani arkasında duruyor diye. Ama eğer isterseniz oraları da düğümlere zarar vermeden kesebilirsiniz. Sonuna kadar bu şekilde ördükten sonra son düğümümüzü de atıp battaniyeyi tamamlıyoruz. Ucunu da keseceğiz. Bu şekilde iki ilmeği birbirine bağlayabilirsiniz. İki kere bağlayın ki sıkı olsun.
Ben bayağıdır kullanıyorum. Hiçbir şekilde çözülme yaşamadım. Böyle iyice sıkılayın ki <laughs> hiç çözülmesin. Evet, battaniyemiz bitti. Şimdi en son kalan kısmını, o 7-8 ilmeklik kısmı makasla keseceğiz. Düğüme dikkat ederek keserseniz hiçbir şey olmaz. Evet, bu şekilde battaniyeniz bitti. Şimdi size battaniyenin boyutunu göstereceğim. Ön tarafı bu şekilde gerçekten çok güzel duruyor. Bu şekilde boyu gayet iyi, pofuduk bir battaniyeniz oluyor. Boyu gayet iyi, çok pofuduk, tatlı bir battaniyeniz oluyor. Gayet kış aylarında altına girip dizi izlemelik çok tatlış bir battaniye. Dediğim gibi bebekler için çok tatlı oluyor. Çocuklarınız varsa çocuklarınız, yoksa hani kardeş yeğenleriniz için falan. Sizden çok tatlı bir hatıra olarak kalır onlara. Evet, videomuz burada sona erdi. Umarım yararlı bir video olmuştur. Lütfen bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.